Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban bir oynuyoruz. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İkinci bölümümü, ikinci bölümünü oynamamı istiyorsanız bu videoya üç yüz beğeni ile e, hadi yirmi abone gelsin, ikinci bölümünü çekeceğim. Bu arada hassasiyet çok kötü. İkinci bölümünü nasıl oynayacağım ben bunu? Ciddiyim, çok kötü. Ciddiyim, çok kötü. Kafeteryaymış. Buranın kafeteryayla acaba ne alakası? Ha, yan taraf. Ana, uf, çok kötü. İkinci bölüm oynanmaz. Ciddiyim, oynanmaz. Bu ne? Bu Jumbo Josh, bunu biliyorum. Oğlum çok kötü. Üf. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Roblox'ta da oynamamı istiyorsanız videoya abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu e, Roblox'ta da oynayacağım arkadaşlar. Sizin için Roblox'ta da oynayacağım. E, drone niye geldi? Batarya diyor, yani pil. Buradan mı bulacağız onu da? Aynen öyle. Koş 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 koş. Şunda. E, o, o çok kötü aslında. Heh, sonunda. Bu arada arkadaşlar oyunu az çok bildiğim için hızlıca bitirmeye çalışacağım. Aha geldi. Ee, tamam. Onu hemen şey yapalım o zaman. Butonlara basacağız değil mi? Butonlara biz niye basamıyoruz? Buna basalım. Basıldı. Basamadım. Aa, niye basmadın lan? Drone. Güvenimi boşa çıkarttın. Aa. Oğlum oyunun ta başında hemen gelinir mi? Ben gitmiyorum. Hani bayanlar önder diye laf vardı saygı için ya. Ben çok saygılı bir adamım. Bayanlar önder gitsin lütfen. Ben gitmem. Bak bana bak. Yapabilecek bir şey yok ki. Yardır Osman diyerek e gitti bu. Ha, orada gördüm. Bize bakıyor. Ciddi bize bakıyor.
Aha. Ee, geldik. Bunun gözleri kıpkırmızı. La kıyamam la. Aa, diyor ki o pille kuşu aç, o pille kuşunu altı yumurtayla besle. Tamam, besleyelim. Yumurtaların yerlerini biliyorum, o yüzden hızlıca şey yapalım. Şu bir. En son yedireceğim yumurtaları. Bunlardan yavru çıkmayacak mı oğlum? Nasıl şey yapacağım? Pilla kuşu bir kere. Kuşlar neden yavrularını yesin bir kere? Bunlardan yavru çıkacak. Mini mini opillalar göreceğiz. Demedi demeyin arkadaşlar. Mini mini opillalar göreceğiz. Ay, yanımıza çağırdık. Tamam, gidelim. Aa, not var. Arkadaşını getirmek mi? Ne yapayım? Hassasiyet çok kötü. Kaçışmalı falan bir yer olursa ben ne yapacağım? Ben etkileşime giremiyorum ki bir kere. Bak. Ee, bu üç, şu dört. Aha bak şurada var beş. Nerede kayın içine bak. Aa. Çok kötü ya. Üf. Ben güzeller diye bekliyorum. La al işte. Tarık Brothers lütfen düzeltin. altı oldu bu arada. Hadi gidelim kuşumuza besleyelim. Çok acıkmış. Kıyamam. Aha bir. Aha iki. Gitmiyor. Doydu mu? Ha üç. dört. beş.
Altı. Lan. Boğazından kart çıkıyor. Çok gelişmiş olmuş. Nereye gideceğiz? Karşıda sarı kartla bir yer gördüm. Karşıdan düğmeyi mi var? Aa, oraya gitme. Orada şey var. Bak. Aa, drone geldi. Bas drone'cu. Drone'cum bassana. Evet. <clears throat> Ha, ondan sonra neresi açıldı? Burası açıldı. Arkadaşlar eğer bu oyunu izlemek istiyorsanız Gizemlerin Gölgesi'nden izleyin. Çok güzel şey çekiyor. Bu ne demek bilmiyorum. <clears throat> Tahtayla buraya vardı bir tek. Burası açılacak. Aynen öyle. Aa, hatırladım bak, şu anın arkasında bir tane şey vardı. Düğme. Aynen var. Aa, iniyor. Hayır ya, renk bilmece. Şaka şaka, biliyorum renkleri. Gidiyoruz. Aa, altta boş bir yer var. Şöyle direkt gidemiyorum. Gene not var. Arkadaşlar benim İngilizcem o kadar iyi değil. Bir kere anlayın şunu. Aa, bam bam, bu kırmızı da kalacak. Bu beyaz. Hatırladım.
Niye bu kadar uzun sürüyor? İnşallah şu beğeni ya gelsin de gelmesin değil de. Bana kalırsa gelmesin. Çünkü çok zor. Hassasiyet. Oynanmaz. Ciddiyim oynanmaz. Bakın mesela basılmıyor. Basıyorum basıyorum basılmıyor. Mobil oynamayın. Bilgisayarınız falan varsa bilgisayara indirin, bilgisayarda oynayın. Ben Nurhan'ımı çağırayım da. Hatırladım. Şimdi kuş gelecek buraya. E alayım mı? Alıyorum. Turuncu kart. Hassasiyet çok. Aha. Aha geliyor. Geliyor. Allahu Ekber. Yapma. Ben bir şey yapmadım. Git lütfen. <gasps> Git. Gidiyorum. Uh, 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 uh. Lan, lan, lan. Düştü. Öldü. Oh. Ciddiyim, hassasiyet çok kötü. Oynay oynayamıyorum. Orası açılmaz. Evet. Buraya gireceğiz. Girdim. Hani burada hiçbir şey yok. Aa, bakın şu uçak bileti mi neydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Aynen bakın. Utman Adam. Ee, bildiklerime göre arkadaşlar, gizemlerin gözüsünden öğrendiklerime göre Utman Adam bu bamban. <clears throat> Her şeyi yapıyor yapıyor sonra kaçmaya çalışıyor tabi. Kaçamayınca da Kendimi bamban olarak artık şey basana. Burası kırmızı oldu. Evet. Ee, ne oldu? Lan. Teknoloji çok gelişti. Teknoloji çok gelişti. Asansör var. Aha, asansör. Drone gel drone. Zıp. Aha, kapı. Olmayacak değil mi? Olmayacak değil mi? Kapı. Aha. Kapı. Ses ne? Lan ışık ya. Hayır. La bu ne? Sonumuz geldi. Aha beni yiyecek. Beni yiyecek. Git lütfen. Git lütfen. Git. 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 Canım.